Getirmişler. Sonrasında da ne yapmışlar arkadaşlar? Bunu tutan kişi gelen seçmenleri tanıyor. Aa diyor, bu diyor bizim diyor mahalledeki diyor Bakkal Hasan. Bakkal Hasan karşı partiden. Onun adının oraya hemen bir tane bir para bir imza atıyor. Aa bu diyor bu Kasap Osman. Aa bu diyor öğretmen Ayşe. Onun eğer senin adının karşısına daha önce yanlışlıkla ya da bilerek imza atıldıysa geçmiş olsun, oy kullanamazsınız. Sizi elemiş oluyor yani orada.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Bu konuda o zaman sandık görevlisi sorumluluk alması lazım. Yani çünkü onun önünde o cereyan ediyor her şey, defteri.
Evet. Evet.
Bizlere birer cetvel alalım, renkli ya da fosforlu, yasak değilse.
Şimdi şöyle, başkan görevlendirme yapıyor ya.
Tam karşısına imza attıralım. Hı.
Başkan görevlendirme yapıyor. Görevlendirme yapıldığı zaman ilçe seçim kurulundan alınacak oy verme araç gereçlerinde bu da var.
Tamam.
İmza cetveli var.
Var mı cetvel? Yani
Evet, en başta göstermiştim hepinize büyük o torbalardan, paketlerden neler çıkıyor diye.
ha, çıkacak. Tamam, güzel.
Bu da ilçe seçim kurulunun logosunu taşıyan bir imza cetvelidir arkadaşlar. Bu imza cetveli mutlaka kullanılmalıdır.
Evet, bunu kullanmak lazım.
Yani bu kullanılmadan eğer o görevli iş yapıyorsa karşı çıkın.
Evet.
Mutlaka kullansın çünkü bu arkadaşlar kesinlikle ismi tam karşısına getirir ve başka bir yere imza ya da paraf attıramaz arkadaşlar.
Karışıklık olmasın. Tamam.
Tamam mı?
Güzel.
Ya o durumda siz eğer defteri tutuyorsanız, başkan onu verdiyse bu cetveli de işte atıyorum CHP'li birine tutmasına gayret edin. Sabahtan anlaşın işte, bunlar çok önemli.
Ben daha önceki seçimlerde hiç görmedim çünkü böyle bir cetvel.
Cetvel olması gerekiyor. Yani bu arkadaşlar bizim torbalarımızdan çıkması gerekiyor.
Kullanmıyorlar.
Ve bu cetvel dediğim gibi resmi bir cetveldir. Bunun kullanılması gerekiyor arkadaşlar.
Kullanalım.
Oy verme araç gerecidir bu.
Tamam.
Bu kullanılarak oylar atıyor. Buyurun.
Hocam peki talip olmamız gereken görevler sıralamasında en önemliye hangisini koyabiliriz?
En önemlisini size söyleyeyim.
Çoğu göreve talip olmamız gerekiyor.
En önemlisini size söyleyeyim. Sandık kurulu defterini mutlaka tutmaya talip olmamız gerekiyor. İkincisi bu imza listesine talip olmamız gerekiyor. Ama bunlar kadar önemli olan bir şey var. 06'da orada olmak ve ıslak imza tutana istemek. Bu çok önemli ama görevlerden en önemli iki tanesi bunlar arkadaşlar.
Başka hangi görevler var?
Diğer görevlere bakıldığı zaman işte oy pusulalarının masaya konulması, zarfların konulması, sayım döküm cetvelinin yazılması, bunlar var ama onlar sayım döküm aşamasında. Yani oy verme aşamasındaki görevleriniz farklı, sonraki aşamadaki görevleriniz farklı. Ama şu ikisi sandık kurulu defterinin tutulmasıyla bu inanılmaz önemli arkadaşlar. İnanılmaz önemli. Öyle böyle değil yani. Çok çok önemli. Çünkü buralarda herhangi bir yanlışa mahal verildiği zaman kontrol etme şansınız, sağa sola bakıyorsunuz ama dikkatiniz yokken orada bir şey yapıldığı zaman bir oyun bile peşine düşmeniz gerekiyor. Kavga etmeden ve pozitif olarak her göreve de ne yapıyoruz arkadaşlar? Mutlaka talip oluyoruz sevgili arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hangi evraklarla, hangi belgelerle biz oy kullanabiliriz? Eğer TC nolu kimliğim varsa, eğer eski tip nüfus cüzdanım varsa ama TC numaram varsa, sürücü belgem varsa, eğer pasaportum varsa arkadaşlar, eğer evlilik cüzdanım varsa ve eğer arkadaşlar Vali Türkiye Cumhuriyeti Vali Nüfus Müdürlüğü'nün verdiği arkadaşlar geçici kimlik kartı varsa, bütün bilgilerin olduğu ve resmi devlet dairelerinden alınmış Adalet Bakanlığı, işte yüksek hakimlik, noterlik, avukatlık, askeri belge, bunun gibi resmi belgeler varsa kesinlikle oy kullanabilirsiniz. Ve arkadaşlar aynı zamanda da ceza infaz yani tutuklularla da ilgili 135'e 298'e 87 orada kimlik yerine geçen arkadaşlar verilmiş olan evrak cezai infaz kimliği orada geçerlidir arkadaşlar. Buna göre bu kişiler askeri kimlik kartı, hakim, savcı, avukat, noter, mesleki kimlik kartı, TC foto ve soğuk damgalı olduğu takdirde oy kullanabilir sevgili arkadaşlar. Ve birisi gelmiş, bunu göstermiş, fotoğrafına bakıyorsunuz, yalan konuştuğunda burnu uzuyor çünkü bu değil, hiç benzemiyor. Kesinlikle cezai yaptırımı var. Orada ne yapıyor? Suç işliyor, başkasının yerine orada oy kullanmaya çalışıyor arkadaşlar. Öyle bir durum yok. Yani benim yerime başkası oy kullansın, ben o oy kullanma yetkimi başkasına vereyim. Yapamazsınız sevgili arkadaşlar. İşte bir şey daha var. Eski tip nüfus cüzdanı. Üstünde Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartının TC numarası yok arkadaşlar. Ama fotoğrafım var, ıslak imzalı damgam var arkadaşlar. Damga da vurulmuş. Eğer bu şekilde ise, yani fotoğrafım var ve ıslak imzalı damga var, resmi kimlik. Bu şekilde ise arkadaşlar seçmen bilgi kartıyla beraber ne yapabilirim? Oy kullanabilirim sevgili arkadaşlar. Ve arkadaşlar yine seçmen bilgi kağıdıyla beraber nüfus kağıdı örneğini göstererek ne yapabilirim? Oy kullanabilirim arkadaşlar. Ve oy sonrasında başkan seçmen bilgi kağıdını ters çevirir, arkasını imzalayıp mühürler. Ondan sonra arkadaşlar size ne yapar onu? Verir sevgili arkadaşlarım. Ve bu kaçıncı kanun maddesi? 135. genelgede arkadaşlar, 298. kanunda 87. madde sevgili arkadaşlar. Ve arkadaşlarım yine madde 23, 298'e 86 2 muhtarlık askı listesinde adı var, adı olanlar arkadaşlar. İlçe Seçim Kurulu listesinde ismi olan seçmen İSK tarafından verilen resmi yazı ile seçmen listesinde ismi olmasa dahi muhtarlık askı listesinde adı var.
Seçmen listesinde olmasa dahi ilçe seçim kurulundan bir yazı alacağı bir yazıyla mutlaka oy kullanabilir arkadaşlar. Herhangi bir engeli yok. Ama belediye, köy, mahalle, muhtarlarca verilmiş herhangi bir seçmen kimliği kesinlikle ve kesinlikle geçersizdir. Oy kullanamaz sevgili arkadaşlarım. Bunu unutmuyoruz. Ve şimdi 298'e 92 mührü taşırmıyoruz, dışa katlamıyoruz. Ne aşamaya geldik? Artık oy kullanıyoruz. Oy kullanmayla ilgili ne yapıyoruz? Sandık kurulu başkanı hatırlatmalar yapıyor arkadaşlar. Diyor ki ey arkadaşım, ey seçmen, sen diyor mührü kesinlikle taşırmayacaksın diyor. Herhangi bir şekilde pusulaya ya da zarfa imza çizik atmayacaksın. Herhangi bir şekilde diyor zarfın içine başka bir yabancı madde koymayacaksın. Pusulayı da mutlaka dışa doğru katla ki mührün öbür tarafa çıkmasın diyor. Mührü üflüyoruz arkadaşlar. Çok ıslaksa üflüyoruz ve mührü basıyoruz. Ama bir konuda gönlünüz rahat olsun, birazdan göreceğiz. Evet, karşı tarafa TV olarak çıkıyor. Tam tersinden. Eğer öyleyse geçerli oluyor arkadaşlar, unutmayın. Bastınız, yani her şey samimi bir şekilde yapılmış. Hiçbir art niyet yok. Hiçbir orada alavere dalavere yok. O durumda oyunuz geçerli ama biz işimizi sağlama alıyoruz. Üflüyoruz mührü. Basıyoruz. Sonra da onu üflüyoruz ve tersine katlıyoruz ki başka bir yere bulaşmasın diye. Seçmenin bilmediği bir şey nedir? İki pusula bir zarfa giriyor. Seçmen onu bilmiyor arkadaşlar. Bazen tek pusulayı da götürüyor. Yani bu durumda işte problemler oluyor. Onun için eksik çıkıyor bazen pusulalar veya zarflar. Seçmen isterse oyumu kullanmıyorum, protesto ediyorum deyip zarfı koyup cebine götürür mü götürür, protesto eder. Ve sevgili arkadaşlar 28'e BB oy kabinine girmeden ses ve görüntü kaydediciler kesinlikle yasaktır arkadaşlar. Kesinlikle onları bırakırsınız. Ama burada şöyle bir şey var. Seçmen cep telefonunu sessize alıyor, cebine koyuyor. Sonra diyor ki ben diyor getirmedim diyor, cep telefonu yanında yok diyor ve vermiyor. Vermediğinden dolayı içeride fotoğrafını çekiyor. Klik diye bir ses gelirse başkan isterse sil onu deyip uyarır, isterse cezai yaptırım uygulayabilir arkadaşlar. Çünkü cezası var, kesinlikle yasak. Ve çantanızda dahil olmak üzere oraya kalkıp da içeri çuvalla muvalla giremezsiniz yani. Hani cihazlarla.
Kullandığı oy geçerli mi?
Efendim?
Kullandığı oy geçerli olacak mı? Çilik sesini duyduk.
Evet. Şimdi oyu geçerli olur ama o yaptığı işten dolayı yasak alır. Yaptığı işlem yasak. Yani onun cezası farklı. Oyu farklı, oyunu kullandı. Onda bir sıkıntı yok. Ama bu yasak bir şeydi. Kurala uymadığı için onun yaptırımıyla karşı karşıya kaldı arkadaşlar.
Evet, zarfa başka bir şey koyamıyorsunuz. Kesinlikle yasak. Ve hata yaptı, pusulayı yırttı, zarfı yırttı. Bir sıkıntı oldu. Dedi ki ben bir daha dedi oy verme araç gerecini istiyorum. Alabilir miyim? Alamazsın. Sadece bir kere almak zorundasın. Bir kere verilir sana, ikincisi yok. Seçmene ikinci kez vermek yok arkadaşlar. Ve Cumhurbaşkanı milletvekili pusulalarını aynı zarfa konulacağını hatırlattı. Ama asıl önemli olan şey ne biliyor musunuz? Başkan bütün oy pusulalarını ve zarfların önlerini, arkalarını mühürlü mü değil mi, üstünde çizik var mı yok mu? Ne yaptı? Sandık kurulu üyelerine ve müşahitlere gösterdi arkadaşlar. Hareketler biraz abartılı olabilir ama özellikle herkesin gönlü rahat olsun diye abartılı bir şekilde gösterilebilir. Çünkü asıl hızlı bir şey yapıyorsa, alavere dalavere getiriyorsa o zaman korkun, o zaman sıkıntı. Yoksa bunu bağıra bağıra diyorsa ki mühürlü, buyurun isminizi söyleyin.
Kerem.
Ceren Hanım buyurun.
Peki biz oy pusulalarını gösterirken diyorum şu anda
Biraz güçlü konuşun ki kayda girsin.
tamam.
Oy pusulalarına gösterirken,
Gösterirken açıklarken atıyorum yırtık vardı ya da bir yerde bir boya bulaşmıştı. Biz bunu geçersiz mi sayacağız?
evet. Şimdi eğer
Ama ne istediği belli oluyor.
orada biz sabah iki kere zaten kontrol ettik. Bakın sabah iki kere kontrol ettik.
Yok, seçmen oy verdikten onun evinden çıktıktan
Tamam. Ha, oy verdikten sonra. Aa işte oralara geleceğim birazdan. O zaman işte olay farklı. O zaman geçersiz oy anlamına geliyor. Yani çünkü seçmeni gönderdiniz. Hiçbir şey yoktu pusulada. Ama gelirken çizik var, boya var. Gelirken işte yırtmış. Onları o zaman geldiğinde geçersiz olarak addediyoruz. Ama onun da bir kuralı var. Bütünlüğü bozulmuş şekilde yırtık olması gerekiyor. Onları zaten birazdan söyleyeceğim. Evet. 298'e 92. Ne yapıyoruz? Pusulalar kesinlikle dışarı katlanıyor. Mührü üflüyoruz. Mührü bastık. Bastıktan sonra çok eminiz başka bir yere asla geçmiyor. İki tane oy pusulamız var ve o oy pusulamızı zarfın içine koyuyoruz. Ama zarfın üstünü herhangi bir şekilde oy pusulalarının üstünü ne yapıyoruz? Çizmiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir not yazmıyoruz. Bu zaten şu anlama geliyor. Ben seçimi protesto ediyorum. Oyum geçersiz ama hiç umurumda değil. Tepki gösteriyorum deyip tepki gösteren bir seçmen anlamına geliyor. Şimdi size uçup giden bir oy göstereceğim arkadaşlar. Ne yapmış? Oyunu doğru kullanmış olsa dahi zarfın içine ciğerci Ömer Usta kartını koymuş. Sevgili arkadaşlar, bu durumda 28'e BC zarf ve pusulaları kesinlikle bir zarfa koyuyoruz ama asla zarfın içinden başka bir şey çıkamaz. Ne yapıyor? Pusulaları koydu ama büyük bir hata yaptı. Cebinden çıkarttı. Ciğerci Ömer Usta'nın kartını da koydu arkadaşlar. O durumda geçmiş olsun, oyunuz geçersizdir. Uçup giden bir oy arkadaşlar. Oysa biz bir tane bile oyu son derece kutsal, son derece değerli görüyoruz ve çok önemli. Peki arkadaşlar, zarflarda durum ne? Zarflar filigranlı oluyor. 3 tane mührü burada görüyoruz. Biri amblem YSK, İlçe Seçim Kurulu'nun mührü ve sabah